Vay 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 vay. Fatma Hanım'a bak sen. Kasabalara, otellere gitmiş öyle mi? Ne oldu? Aşını mı az verdik acaba hanımefendinin? Suyunu mu az koyduk önüne? Ne işi varmış oralarda?
Lan ne bileyim ben işte, gelince anlayacağız.
Hayır benim anlamadım, onları almaya niye Kamuran Bey gitti?
Yine analı kızlı sorguya başladınız gene. İki dakika bir susun be.
Yok baba, ben hani koskoca bey niye kendisi şeydi diye merak ettim.
Biliyor tabii. Ben, ben gidersem onun elimde kalacaklarını biliyor.
Aman ona neymiş ki?
Himayelerindeymiş ya beyefendilerin. Eğer bir rezillik çıkarsa isimleri lekelenirmiş.
Ha öyle mi dedi?
Hüsnü, dün gece sen Bayram'ı köyde görmedin mi?
Ya gördüm ya, dedim ya, kaç kere söyleyeceğim.
Kız anne. Fatma ile Bayram kasabada buluşmak için sözleşmiş olmasınlar?
Doğru diyor Hüsnü. Fatma Bayram'la acaba kasabada mı buluşacak?
La yeter be aman. Öf, zaten cinim tepemde. Bundan sonra soru sormayın bana. Bak kalbinizi kırarım ha. Bu ne böyle sidik gibi? Kalın şunu, başka bir şey koy.
Kasabaya varmak üzeredirler şimdi.
İnşallah bir aksilik çıkmaz da sağ salim geri gelirler.
Yok Hikmet anneciğim, ne aksilik çıkacak? Yenge, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın bu sabah?
Pek iyi hissetmiyorum kendimi bu sabah.
İyi değilsen dinlenseydin ya yengeciğim. Neden çıktın?
Ya odada yatıp durmaktan öyle sıkıldım ki. Biraz hava alayım istedim.
Amcam nerede? Uyanmadı mı hala?
Sabah apar topar giyinip kasabaya indi.
Kasabaya mı?
Evet.
Eh. Buyurun hanımım, beni çağırtmışsınız.
Amcam sabah apar topar kasabaya gitmiş de.
Heh.
İşlerle ilgili bir sorun mu var diye soracaktım Hüsnü amca.
Yok, işlerle ilgili bir şey değil. Kamran Bey'im çıkarken size söylemiştir dediydim ama demek telaş eden unutmuş.
Neyi?
Şükürler olsun Fatma ile Ömer bulundu.
Buldunuz mu?
He, bulundu Hikmet Hanım.
Neredelermiş peki?
Kasabada bir otel odasında bulmuşlar. Kamran Bey'im şimdi almaya gitti onlar.
E niye kaçmışlar peki?
Bilemem artık. Hani bunlarda ana baba yok ya, hem öksüz hem yetim yavrular. Konakta da bir sürü olay oldu üst üste işte hani. Biraz daraldılar mı nettiler artık yavrucuklar, kuzucuklar. Çocukluk işte.
İyi de niye Kamuran almaya gitti onları?
Şey içindir, şimdi ben almaya gidersem hani o ökelenirim, bağırırım, çağırırım, işte tatsız bir şey olur diyedir. Kamran Bey'im en iyisini yapar sağ olsun.
Tamam Hüsnü amca. Gözünüz aydın. Gidebilirsin artık.